Nazlı kızım, seyahati ertelemek zorundayız. Her şey için teşekkür ederim. Gitmiyoruz ne demek ya?
Nazlı?
Ha, bir şey. Annem iyi mi?
İyi. Karı koca arasında olur öyle şeyler.
Bana pek öyle gelmedi ama.
Ya çok sinirlendi bana aslında. Bağırmaktan yoruldu, uyuyakaldı şimdi zaten.
Mesele babamla mı ilgili?
Hayır, hayır, hayır.
Benim annemle konuşmam lazım.
Uyuyor şimdi. Benle konuş.
Babam mesaj atmış. Seyahati erteliyoruz demiş. Anlayamadım, şaşırdım birazcık.
Ben şaşırmadım.
Ama bir çocuktan bahsetti, kendi çocuğundan bahsetti. Peri'yi kaçırdı. Bunların hiçbirini boşu boşuna yapmış olamaz bence.
5 yaşındayken de sizi terk etmemiş miydi bu adam?
Bu defa farklıyım.
Hayır. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur. Bu yüzden yıllarca benden para aldı Zafer. Onun öncelikleri başka Nazlı. Bak.
Lütfen benim babamla ilgili böyle şeyler söylemeyin. Ben bunları duymak istemiyorum. Ne olursa olsun o benim babam. Evet, bize çok kötü şeyler yaşattı. Bizi bırakıp gitti. Ama ben bu defa bizi sevdiğini gözlerinde gördüm yani. Bu defa farklıydı sanki.
Beni hastaneye götürmüyorsun değil mi?
Yapamam. Bunu böyle yapmam lazım. Böyle yapmam gerek. Olmaz, yapamam. Yapamam. Ben bunu hak ettim. Biz bunu hak ettik.
Ne yaparsan yap. Kendini affedemeyeceksin.
Başka çarem yok.
Ben ölürsem kızım ne olacak? O çok hasta.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Ya benim onunla konuşmam lazım. Ben bu meseleyi anlamak istiyorum. Anlayamazsam...
Bence bu konuyla ilgili çok üzerine gitmem.
Ama ben sadece yardım etmek istedim. Yani ne olursa olsun bize, bana neler yaparsa yapsın. O çocuğun yanında olmak istedim. Yine olsa yine yaparım.
Sen çok iyi bir kızsın. Pırlanta gibi kalbin var. Benden haz etmediğini de biliyorum. Yani hak da veriyorum.
Ama keşke beni de
Sizi de ne?
bir baba gibi görebilseydim. Keşke.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum öyle mi? Ne yapıyorum ha?
Ne yapacaktın bıraksaydım seni?
Keşke bıraksaydın bu adamın.
Haluk'la böyle baş edemezsin. Hala anlayamadın mı Savaş?
Böyle baş edemem değil mi? Böyle mi baş ederim Haluk'la?
Ver onu bana.
Vermeyeceğim. Bu yüzden değil mi her şey ha? Bu yüzden. Bunun sende olduğunu biliyor. Seni benimle tehdit ediyor değil mi şerefsiz köpek? Şuraya bak, yalanlayamıyorsun da. Bunun içindeki her şeyi dinledim ben anne, her şeyi, bütün şerefsizlikleri, bütün aşağılıkça her şeyi dinledim. Ya sen hala bu adamla nasıl aynı çatı altında kalıyorsun anne? Ben ne Nazlı'nın, ne Selin'in, ne Peri'nin, ne Güneş Hanım'ın suratına bakamıyorum. Sen hala ne konuşuyorsun geçmişsin karşıma.
Oğlum yalvarıyorum. Ne olur bırak bu işi ben halledeyim.
Nasıl halledeceksin? He? Nasıl Mertoğlu taktiği? Her şeyi silip yok etme taktiği mi? En iyi yaptığınız şey değil mi? Bu sefer olmayacak öyle bir şey. Bu sefer olmayacak.
O elindekiyle ne yapacaksın peki şimdi?
Elimdekiyle ne yapacağım? Elimdekiyle polise vereceğim kızım.
Ne olur Savaş yalvarırım. Herkesi ve her şeyi mahvedersin, yapma oğlum.
Ya ben Nazlı'nın yüzüne bakamıyorum. Kaçıyorum kızdan, kaçıyorum, anlıyor musun beni he? Nazlı öğrenmeli bunu, hak ediyor bunu öğrenmeyi.
Savaş ne olursun bak duygularını çok iyi anlıyorum. Ama mantıklı düşün. Nazlı böyle bir şey öğrenirse mahvolur. Bu ona çok ağır gelir. Yalvarırım yapma oğlum.
Niye yapmayayım he? Neden yapmayayım, niye yapmayayım anne? Siz bir şey yapıyorsunuz. Her şeyin altından <laughs> çıkıyor. Ucu da bana dokunuyor. Mutlu olamayacak mıyım ben? Ya benim mutlu olmaya hakkım yok mu arkadaş?
Ne olur yapmayacağım de oğlum, ne olursun.
Bir şey diyeyim mi? Anne, yapacağım.
Savaş. Savaş oğlum. Oğlum.
Nazlı. Hadi gel gidiyoruz.
Nereye?
Nazlı gel hadi.
Zor bir gün müydü?
Çok zor.
Anlatmak ister misin?
Beni merak ettiğin için mi soruyorsun gerçekten?
Bilmem. Belki. Eğer keyfin yoksa ben uzarım ha.
Yok yok kal. Aksine şu anda burada yanımda olman benim için çok daha iyi.
O zaman sana bir soru.
Sor.
Birine çok değer veriyorsun.
O koca gözlü kıza mesela.
Mesela. Koca gözlü kıza. Onun hakkında çok acayip bir şey biliyorsun.
O bunu bilmiyor.
Ne diyorsun? Berbat bir durum değil mi?
Berbat. İşte seninle kaderimizin ortak noktası. İkimizin de çok sevdikleri var. Ve ikimizin de onlara söyleyemeyeceği, asla söyleyemeyeceği şeyler.
Yani söyleme demek mi bu?
Aksine söyle. Vallahi. Söyle, kurtul, bitsin. Hayat boyu huzursuz etme kendini, huzursuz olma.
Ya öğrenince darmadağın olursa?
Olsun. Bırak olsun. Toparlarsın nasıl olsa.
Tamam, yeterli. Ya sen?
Benim için artık çok geç. Çok geç.
Sağ ol.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.